Evet, herkese selamlar dostlar. Reklamlarda çıkan Whiteout Survival Whiteout. <laughs> Evet arkadaşlar, bir anlık arama geldi. Onun şeyine baktık. Bakın bakın, şurada bir barınak var. Neymiş o barınak dost? Yanlışlıkla atla demedim değil mi? Evet. Ama bu barınak uzun zaman önce terk edilmiş. Bil, yavaşla. O kim lan? Sakat karısı mı var? Belki biraz malzeme bulabiliriz. Ateş için odun lazım. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Elemanlar odun toplamaya gidiyor. Bu arada reklamda gör, öyle bir deneyeyim dedim. Acaba nasıl bir oyunmuş? O kadar çıkıp duruyor sürekli. Evet, basıyoruz. Şu an ateşimiz yandı. Tamam, devamında ne yapacağız? Şimdi dede iyi misin? Endişelenme. Sadece biraz üşüttüm oğlum. Günlerdir doğru düzgün bir şey yemedim. Yarrağımı <laughs> böyle devam edelim. Bize biraz çorba yapacağım. Sıcak bir şeyler yememiz lazım. Hayret. Neymiş? Gereklilik 1K 35 odun. Tamam. Şimdi bir barınak inşa ettik. Ne kadar çabuk barınak yaptıysak anlamadım. Bu neymiş kardeş? Ocak. Bir dakika, şunu tıklayıp tamam, zaten tıklıydı. Savaşçı. Şimdi bizim karı buraya giriyor. Umarım bu herkese yeter diyor. Şimdi bu kadın burada yemek mi pişiriyor? Aynen. Şimdi bu aşçı oldu. Yemek pişiriyor. Evet. Hadi lan karı. <laughs> Çorba hazır. Gelin lan şerefsizler. Nihayet sıcak bir şey bir daha. Ne yazdı lan, göremedim. Doyamayacağım mı sanmıştım, ne yazıyordu. Doyamayacağım mı, sınamayacağım mı? İkisinden biri yazdı. Çok doğru dedim Buster. Açlıktan ölüyorum. Biraz önceki tabiri kullan kardeşim. Valla nasıl yiyor şu şerefsize bak. Tadı muhteşem diyor. <laughs> Oyun dikey olmazsa oynanacak oyun da. Abi niyeyse bu sıralar hep dikey oyun türemiş. Rüzgar inanılmaz şiddetlendi. Bir kar fırtınası geliyor.
Millet öhö içeri girin çabuk öhö. <laughs> Bir fırtına yaklaşıyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom. Evet, tipi sürüyor. Bil bayıldı. Dede dede neler oluyor? Onu yatağa yatırın çabuk. Benim defterim. Bill. Uyan dede uyan. Bill'in vefatı herkesi çok üzdü, özellikle şu an tüm gece boyunca ağladı. Bill dedesiydi sanırım. Evet dedesiymiş. Daha bir şey olmaz oğlum. <laughs> Bir defter buldu diyor. Bill'in defteri. Neymiş bu? İnşaat planları. Dedem hep bizim için güvenli bir yuva inşa etmeyi hayal etmişti. Onun için bunları en iyi şekilde kullanmalıyız. Tamam. Katılıyorum. Tek istediği bizi korumaktı. Ne pahasına olursa olsun hayalini gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım. Götü boklu. <laughs> Ateş yak. Topla. Hepsini seviye 2 yapalım. Dışarıda biri var. Bir saniye, ayı mı o? Selam, ben Natalya. Onun adı da Kasia. Merak etme, ısırmaz. Kar fırtınasından birkaç savaşçı kurtardım. Bazılarının hemen tedavi edilmesi lazım. Onları içeri alabilir misin? Savaşçılar geldi. Şimdi Doris Karl alınabilir. Harold hangisi? Yaşlı teyzeleri. Tamam, hepsini kabul et abi. Normalde şimdi 6'da 6 olduk kardeşim. Bunlar kim lan? Canını seven kaçsın, kar fırtınası geliyor. Tüm şehrimiz 3 metre kar altında bıraktı. Yaşamak istiyorsanız gidin buradan. Gidip de dedemin hayalini bırakalım mı hiç sanmıyorum. Herkese uyarmalıyım. Kar fırtınasına hazırlanmalı falan demiş. Bir saat var. Odun üret 315. Fırın üyesini bitir bakalım. Küçük şehir olduk. Bence küçük kasaba olmalıydı dostum.
Aha ayı. <laughs> Lan oğlum işçilerimi öldürmeyin lan. O ne oğlum öyle? <laughs> Salak aşağı takla atarak düşüyor. Kurtulduk çok şükür fiu. İyiliğin için teşekkürler yabancı. Acaba sen... Ben Bahit Şafak İttifakı'ndan bir kaşifim ama şimdi onu bir kliniğe götürelim, yolda konuşabiliriz demiş. Bizde klinik inşa edecek çelik yok ki yazmış. Yakınlarda telefon fabrika olduğunda sonra da işimize yarayacak bir şeyler bulabilirim. Sere Bahti. Bu savaşçı herhalde. Aynen, keşif. Keşfet. Bu ne lan? <laughs> Ama kurt o kadar çabuk ölmüyor, enteresan. Gerçek hayatta iki tane sıksam oğlum kamera ne olmuş lan böyle? Madencilik zamanı. O 4 tane ücretsiz vermiş. Hadi bakalım. Oğlum 4 tane yazıyordu lan orada. Baş çıkıyor kardeş ya. Başka da bir şey çıkmamış. Kalıcı olarak aç. <laughs> Kardeş siz niye her şeyi paraya bağlıyorsunuz böyle? 2 günlüğüne al. Ha, ver amına koyayım 2 günlüğüne. <laughs> Allah Allah. Sanki veren de şey sanacak. Bunu tamamlamak için çok zaman alacak. Belki süreci hızlandırmayı deneyebiliriz. Var mı ki? Aa, varmış lan. Büyüme görevleri. Evet, başım ağrımaya başladı oyundan. <laughs> Hızlandırmalar, cartlar, curtlar, elmas. VIP 1 ne lan?
Abi oyun böyle. Daha fazla oynamak istemiyorum. Discord'da bize katılın. Katılmak istemiyorum kardeşim. Ona da katılmak istemiyorum. Abi oyun bu şekilde bir yükseltmeli oyun. <laughs> Yani oynanır mı emin değilim. Yani fena değil oyun başlangıcı falan da. Mesela şu fırtına niye bir saat? Zaten bitmesine bir şey kalmamış. Ben de 28 dakikadır çekiyorum videoyu. Şöyle 10 dakika falan olsa bir heyecanlandırma olsa kardeş. Ha şunu da yapayım da temelli. Bakak neymiş o da. Yükselt. Ne çıkartıyor? Taş çıkartıyormuş. Abi oyun bu şekildeydi arkadaşlar. Oynamayan varsa <laughs> oynayanlar da zaten oyunun ne olduğunu biliyor. Boş oyun. Çok da iyi bir oyun değilmiş. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bay bay.